Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere T M S üçte e, bir arkadaşımız troll atmaya çalıştı bana, fakat ben de bu trolle karşılık vermek amacıyla e, Facebook'a ekledim. E, tabi fake Facebook yani ekler misin falan, ben kızım diyerek geldi. Ben de bu <laughs> Facebook'unu ekledim. Çok ilginç bir karşılık verdim. Şimdi arkadaşlar hemen e, ana sayfasındayım zaten. Merhaba, ben Crazy Kavak diyeyim. E, oyundaki ismim bu çünkü. Şöyle T S üçte ben arkadaşlar server I P'mizi söyleyelim. Server I P'miz arkadaşlar doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş dört nokta otuz dörttür. Arkadaşlar serverımızda bekleriz iki level sunuculuk ücretsizdir. Komutçuluk artı, artı on altı yaş üzeridir. Adminlik on T L'dir. Ee, arkadaşlar adminlik fiyatlarım şu an on beş liradan on T L'ye düşmektedir. Ee, adminlik alım e, vardır. Asistanlık da alınacak. Bilginiz olsun. E, oyuna girdiğiniz zaman slash T S üç yazarak e, T S üç adresimize gelebilirsiniz. Yetki alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar turumuzu geçelim. Devam edelim. Paylaş diyelim. Şimdi bunu nasıl atarız? Bir yorum at diyelim. O kadar yeni atmış ki yani. Hmm. Bunu nasıl girebiliriz içine? Bence bunu ne yapalım biliyor musun? Şöyle tutalım arkadaşlar. Şuraya yerleştirelim. Fotoğrafın üstüne tıklayalım. Yorum gözükecektir. Ben de bu linki alarak ee, bir bakar mısın diyelim. Çekelim yanımıza.
Ses açıldı.
Şimdi ee, Ece Kumru Yaşar. Peynirli kardeş. Bir saniye bir miç basma. Bir aramızda bir şey halledeceğiz.
Buddy joined your channel.
Miç basmayın Yaşar sakın. Şimdi Ece Kumru Yaşar Kaşar. Bir bakar mısın? E, attığım linkte sana bir ufak bir küçük bir mektubum var, notum var. Bir bakar mısın? Yani e, fake kız hesapları ile gezmek olmuyor bu işler. Crazy Kavak e, Facebook eklendi, haberin olsun. Bu arada bu Facebook'u kapatalım. Gereksiz gereksiz şey açıyorsunuz. Milleti kandırıyorsunuz. İşiniz gücünüz yok. Ufak bir şaka yapayım dedim size.
Jack Kumru Kaşar ne oldu kardeş? Ne oldu, senin iş yattı mı? Kim banladı diye soran olursa Crazy Kabak diye havan olsun. Bir şey soracağım. Evet, sor buyur. Nasıl ekledin diyeceksin değil mi? Ben hayatımda bir kere. Ee, şimdi kardeş normalde e, şöyle bir şey var. Bu arada sesin güzelmiş, eyvallah sağ olasın da. Hani fake hesap açmak ben kızım demekle olmuyor bu işler. İnsan gibi normal bir şekilde gelsen zaten biz her zaman yedi yirmi dört açız. Yani yetkini falan veririz. Sıkıntı olmaz. Toplantıdan toplantıya yetkin artıyor. Server I P'miz de doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş dört nokta otuz dörttür arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kullanıcı sunucudan banlandı.